Tamam, vurduk, geri kaçtık. Ulti atacağım sana. Buna da girdik. Çok iyi. Öldü bu da. Ona da gideceğim. Şöyle gel bırakayım buraya. Gel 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 gel. Tamam, bu da öldü. Lan! Herkes Kit kırık diyor. Bugün solo showdown'da gerçekten metamı test ediyorum. Kaybedersem kabulüm. Şu aralar herkes Kit'in kırık olduğunu düşünüyor. O yüzden böyle bir videoyu çekiyorum. Umarım işinize yarar bu video. Şöyle şunu kır. Şunu da alalım. Güzel. Ulti ile aldık onu. Şöyle çok iyi. İlk killimizi aldık. Şöyle ilerliyoruz. Burada bir kişi daha var. Tamam, vurduk. Geri kaçtık. Ulti atacağım sana. Buna da girdik. Çok iyi. Öldü bu da. Evet arkadaşlar, videoya hızlı giriş yaptık. Şöyle oha, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Onun da ultisi var. Benim de var. Şöyle biraz geri çekileceğim. Biraz geri çekileceğim. Şöyle arkasından oynarsam, gerçi o beni görüyordur çaldıktan. Derken hop bu geldi. Tamam, siz ikiniz kapışın. Ben size dalayım direkt oradan. Kapışın siz. Ama sizi yan yana getirmem lazım. Heh, tamam, yan yana geldiniz, güzel. Güzel. Tamam, al onu. Tamam, geliyorum şimdi. Geliyorum. Aa, ne oldu? <laughs> Herkes öldü. <laughs> Olaya bakın. Herkes öldü. İyi ki dalmamışım. Şansa <clears throat> ilk maçımızda güzel bir win aldık. Hiç uğraşmadan bir win oldu. Gayet güzel. Şu ana kadar Kit çok iyi gidiyor. Yani performansı çok iyi. Bu arada Kit'in seviyesi 7. Yeteneği de zaten görüyorsunuz. Kutu yeteneği var. Öyle diyeyim sizlere. Şöyle benim yerime kır onları sen. Güzel. Onu da kır. Çok iyi. Tamam, bu da öldü. Güzel aldık. Ama buradan çıkmamız lazım. Buradan kaçmamız lazım. Tamam, şöyle şuraya dalarsak. Tamam, bu da gitti. Bu Frank geliyor. Frank biraz korkutuyor beni. <laughs> Şöyle bakayım. Şu Frank'ten biraz uzaklaşalım. Sola doğru oynayalım. Şöyle solda savaşıyorlar. Bakayım. Mendes var orada. Şöyle güzel. Vurun birbirinize. Oha, bana niye vuruyorsunuz?
Lan ben nereye gittim? Ulan ulan ulti var ya boşa gitti ha. Ultimiz boşa gitti. Neyse şu kara kutuya dönüşelim. Hemen hızlıca şöyle ultimiz gelsin. Siz savaşın birbirinizle. Siz savaşın. Güzel. Ben de sana daldım. Öldü bu mesela. Şans yok. Evet. Yani biraz akıl oyunu yaparak oradan gayet güzel çıktık. Sona Frank kaldı zannedersem. Sanırım Frank kaldı. Onu da gördüm. Şurada. Şöyle geçelim bakalım. Şöyle uzaklaş uzaklaşa vursak çok iyi olur. Tamam. Çok iyi. Frank'i de aldık. İkinci maçımızda ikinci winimizi de aldık arkadaşlar. Yani şöyle diyebilirim Kit için. Gerçekten bu Kit yani affetmiyor. Rakibini hiç affetmiyor. Eğer akıllı davranırsanız, yani şöyle diyeyim. Böyle her şeye zıplamazsanız, mesela adamların kapışmasını beklerseniz sizin için daha güzel olur. Ufaktan şöyle bir bilgilendirmemi de yaptım. Şu yukarıdakine doğru gidelim bakalım. Ultimiz de hazır geliyor. Ona dalacağım. Tamam, daldım ona. Canı az. Tamam, gitti bu. Süper. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bu kadar. Kit'in olayı bu. Böyle şuna da dalalım. Daldık ama arkadan o geliyor. Şöyle. Lan nereye gidiyorsun? Ultiyi niye oraya atıyorsun kardeşim ya? Oo, ultiyi niye oraya atıyorsun ki? Şimdi geri çekilelim. Bekleyelim. Şöyle bekleyelim. Bana geliyor, bana geliyor. Gelme bana. Gelme bana. Tamam, ondan kaçtık. Seni aldım. Sen hak ettin bunu. Gel buraya. Gel buraya, öldün. Çok iyi. Hemen şöyle ultimiz geldi bir daha. Bu adam nerede? Neredesin? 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 Şöyle hemen aşağı doğru gidelim bakalım. Buralarda saklanıyor büyük ihtimalle. Aa, gördüm seni. Seni gördüm. Şöyle hemen vuralım şuna. Tamam, süper. Süper gidiyoruz. Üçüncü maçımızı da kazandık arkadaşlar. Yani bu Kit efsane bir şey. Yani tavsiye ederim oynamanızı. <laughs> Bayağı iş yapar. Özellikle bir 3 vs 3 maçlarda gayet iş yapacağını düşünüyorum. Dediğim gibi.
Ben fulllemedim bunu. Yani 7 seviye yaptım sadece. Eğer fulllememi isterseniz yorumlara yazarsınız. Ben de hem fullenmiş videosunu da çekerim. Öyle nasıl oluyor onu da izlersiniz. Şöyle hemen <clears throat> sola doğru gidelim. Şunu kıralım hemen. Bu dün attığım videoda, PUBG videosunda sesim bayağı az gelmiş. Yani az gelmiş dedim. Oyunun sesi biraz yüksek gelmiş. O yüzden onun için kusura bakmayın arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey olmadı o yüzden. Şunu hemen alalım. Oha! Ne? Ne? Gerçi benim hatam. Ben burada kaçtım. Üstüne oynasaydım büyük ihtimalle alırdım da. Olsun. Canımız sağ olsun. 3'e 1 gidiyoruz. Yani bizim hatamızdan dolayı öldük orada. Yoksa onu net alacağımızı düşünüyordum. <clears throat> Şöyle devam edelim. Bu arada Brawl Pass ne zaman yenileniyor? Onun bilgisi var mı sizde acaba? Çünkü Brawl Pass'te fullüm ben şu an. Nerede görürüm bunun yenilenmesini? Şöyle. Evet. <laughs> Evet. Çok kötü oldu ya. Bak şimdi bak az önceki 3 maçı kazanmıştık. Şimdi 2'dir kaybediyoruz. 3'e 2 gidiyor. Bakalım bak bu son maçımız olsun. Eğer bu maçta kazanırsam Kit meta. Yani kırık değil yani. Onu anlayacağız. Ki ben öyle ilk defa oynuyorum bu Kit karakterini bu arada. Daha bugün aldım. Birkaç el attım o kadar. Yani ilk defa kullanıyorum. Daha önceden hiç oynamadım. Bilginiz olsun. Şöyle. Ama bu seferki hatayı yapmayacağım. Akıllıca oynayacağım biraz. Şu kutuları kıralım hemen. Güzel. Al bunu. Niye almıyorum? Şu aşağıda iki kutu görüyorum. Çok güzeller. Bak beni bekliyorlar. Ama bak oradan bir hasar yedik. Bu olmadı. Oradan bir hasar yedik. Bu olmadı. Şöyle devam edelim. Şöyle. Tamam. Sen öldün. Sen öldün dedim sana. Sen öldün. Gel buraya. Ona da gideceğim. Ona da gideceğim. Şöyle gel buraya. Kim buraya? Gel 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 gel. Tamam, bu da öldü.
Lan. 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 <laughs> Ah lan. Ah lan. Onu da alsaydık var ya, kesin kazanıyorduk. Kesin kazanıyorduk arkadaşlar. Şöyle 7 kupamız geldi. Bunu kazanmış sayıyorum. Çünkü benim hatalarımdan dolayı biraz gitti bu kaybettiğim maçlar. Onun dışında gayet beğendim Kit'i. Efsane bir karakteri. Hoşuma gitti. Büyük ihtimalle bunu fullleyeceğim ve videosunu çekeceğim. Eğer isterseniz yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yararlı olmuştur sizler için. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum.